Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bu videosunu paylaştığım sıka girdi dediğim mavi erkek yavrum, yani sazlıların kardeşi. Dedim ya bir iki gün içinde kafa dikmeye başlayacak. Şu an o aşamada. Taklası da çok olacak muhtemelen. Sık olayını atlattı baya baya. Artık havada gezerken kafayı dikiyor işte 5 takla, 6 takla, bazen 3 takla, bazen 8-10 takla çeviriyor. Bakın şu an yaptığı gibi. Dişisi yanında, bir de gene dişisinin kız kardeşi olan bir kula dişim var. Mavilerimden o da. Kula attı geçen eşlemede. Taklayı çevirdi. Onu bekliyorum büyük bir sabırla. İlerletmedi bir türlü. Maşallah maviyi görüyor musunuz? Taklası çok olacak arkadaşlar. Şimdi kanat ekesi oldu o dediğim kula. Yeni yeni kafa dikmelere başlıyor. Şimdi bu mavinin annesi, dişi mavim de gene bunlarla kız kardeş. Ve de o da yavruyken sadece taklayı çevirdi, ilerletmemişti. Kanat ekesi olduktan sonra yumurtaya göğsünü koydu, ondan sonra çıldırdı. O yüzden bu kulayı da bekletiyorum bakalım. Yumurtlasın. Şu an onu da eşe attım. Muhtemelen o da çıldırma başlayacak. Bir de renk olarak mavilerin altından kula da düşüyor, sabuni de düşüyor. Sabuniler de çok güzel oluyor da kulaları hiç görmek nasip olmadı. O yüzden bunu da bir bekletiyorum bakalım. Bir tane kula erkek yakalamıştım 3 sene önce. Onunla girdim bakalım. İnşallah güzel yavrular verir, kendi de güzel olur. Bakın mavi bayağı kendini artık düze aldı. Ve de sadece havada tutmalara başladı. Şu anki evresi işte yukarı yukarı çalışıp iyice kendini güçlendirmek olacak. Ondan sonra yavaş yavaş artık aşağı aşağı gelecek. Biraz yükselmişler de şimdi gene yavaş yavaş geliyorlar aşağı.
Aferin mavi. Bu da çok iyi olacak ya Allah'ın izniyle. 8, 9, 10, 11, 12. Yavaş lan. Aha. Aa, sıkta bir kuş geldi arkadaşlar bak. Takla çeviriyor durmadan. Kimin acaba? Dur bakalım. Gelir girerse bunların arasına. Aslında düz de uçuyor ama az önce resmen sıktaymış gibi takla çevirdiydi. Bak bastı gidiyor. Gene kendilerini yükselttiler baya. Ha bakın o kaçak gene bu tarafa geldi arkadaşlar. Benim binanın üstüne doğru gidiyor. Yeni kuşlar da aksilik çok yükseldiler. Lan oğlum ne kadar yükseldi gene bunlar ya. Şu an zoom'umuz 1.5'ta. Ben bunu bundan sonra tek uçurayım. Zaten bir saate yakın nefeslenmişti bu. Şimdi böyle kalabalık uçurmak da onu hedef yapar çünkü. Alıcı gelirse direkt ona gider. Havada tutuyor falan, ötekiler düz uçuyor. Martılara baksanıza ya, yabanilere saldırıyorlar. İçlerinde yavru, zayıf, hasta varsa peşlerine düşüyorlar. Ondan sonra paketliyorlar. Bunlar da iyi alçaldı baya. 15 dakikadır geziyorlar. Aferin mavi. Havaya havaya başladık. Genelde hep arka tarafta uçtular da çok tutuyor havada. Onları hiç çekemedim. Anca böyle benim ön tarafıma geldikleri zaman videoyu açabiliyorum. Maşallah. Aferin oğluma.
Maşallah 6 tane çevirdi. Şşş, akıllı ol. Ya şu martılara bak ya. Şurada yabanileri kaldırıyorlar. Şeye dönüyor burası ya. Şimdi yere bir tane kuş bıraktım artık. 40 dakikadır havadalar. İndireyim ya. Yoksa bir saatte uçacak şimdi bunları, ben biliyorum. Baksana da teke bile geldi, sefer yapıyor. Ay maşallah. Aferin lan sana. Bundan sonra bu tek uçacak arkadaşlar. Hadi kız, kocanı bıraktım. Kula in aşağı. Yok abi ya. Sabah buraya kuşu indirmek yere de sıkıntı ya. Korkuyor hayvanlar buraya. İnmek istemiyorlar. Oğlum sen de bir hareket et lan. Yerde heykel gibi kaldı ya. Kuş mu var yerde, taş mı var? Havadaki hayvan nereden bilsin? Bir hareket et ya.
Hadi gel, gel, gel. Bugün çok güzel bir kalkış da yaptım abi arkadaşlar. 3-4 takla dik bir şekilde. Yani hemen altını da doldurdu, üstünü de doldurdu. Aferin, aferin. Hala inat ediyorlar. Şunlara bak ya. Ne gıcık hayvan bunlar ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Mavimiz bomba olma yolunda tam gaz ilerliyor.